İsmail ve Hatice buradalar. Hatice'nin babası öyle bir iddia ortaya attı ki İsmail'in ailesi geri çekilmek durumunda kaldı. İsmail'in morali bozuk. Ama halledilmeyecek şeyler değil bunlar. Siz birbirinize güveniyor musunuz?
Evet.
E siz birbirinize güvendikten sonra keşke Hatice'nin babası böyle davranmasaydı. Keşke böyle demeseydi. Ona bir türlü akıl erdiremedik. Neden evladına böyle bir şey söylersin? Evlenmek üzere olan evladına. İsmail'in annesi ve babası tam kabul etmişlerdi. Tam peki dediler. Ee, ama Yusuf dedi ki benim annem de babam da vazgeçtiler. Çünkü e, Hatice'nin babasının söyledikleri yenilir yutulur gibi değil. İsmail annesinden Fatma Hanım'dan mesaj var. İsmail'in annesi Gaziantep'ten bize mesaj gönderdi. Seda Hanım, biz bunları kabul etmiştik. Ama babası kızına böyle şeyler söyleyince aile karıştı. Biz bu aile ile dünür olamayız. Bunlar da bizimle dünür olamaz. Bunlar bizimle dünür olmak istemediği için kendi çocuklarına iftira atıyorlar. Kendi öz kızına çocuk başkasından iftirasını atan adam bize göre evladını kıskanıyor. Bu nikahı kıyma.
Ben test istiyorum Seda abla. Babam da buraya gelecek ama ben test istiyorum. Burada da yani herkesin gözünün önünde de göstereceğim testi.
Yani bunu sana daha önce de sordum. Sormaktan da artık ben bile utanıyorum. Niye babam böyle söylüyor ya sana?
Babamın kafası iyi olunca ne yaptığını ne ettiğini bilmez. Bunu defalarca söyledim.
E annen, e ayık zamanı yok mu bu adamın?
Ayık zamanı yok adamın. Hiç yok.
Aa.
Evet, konuşmasından siz anlamıyor musunuz?
E çalışıyor.
Emekli oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
E, bir ayık zamanını annen yakalayamıyor mu? O bizim kızımız, yapma. Bir de kız çocuğusun sen. Şimdi İsmail'in babası bağlanıp deseydi ki İsmail'in başkasından da ayrıca bir tane daha çocuğu var. Ya da İsmail'in işte e, bilmem ne deseydi bu kadar şey yapmaz. Ama kız çocuğunu daha çok korumalısın. Ben anlayamadım senin ne, neyin içinden çıkamıyorum biliyor musun Hatice? Senin baban sana niye böyle davranıyor?
Benim yani benim babam araya düşsün, geçsin diyor.
Çıkamıyorum.
İsmail de bıraksın diyor. Amacı bu.
Bırakmam vallahi sonuna kadar Seda abla. Ne yaparsa yapsın bırakmam.
Ama ben de o testi yaptıracağım yani burada herkesin önünde de göstereceğim. Kimdenmiş çocuk diyeceğim. Zaten o da benim ailem değil. Onlar benim babam annem de değiller.
Efendim Semra. Çok üzücü bir durum. Çok.
Evet, gerçekten Hatice'ye üzülüyorum ama e, Hatice, baban sana bir takım yani otoriter davranmış olabilir, bir takım yasaklar da koymuş da olabilir. Bu belki senin geleceğin için, hata yapmaman için de e, düşünmüş oluyorum ben. Acaba babanın e, anlatmak istemediği, yaşadığın bir olay falan mı var ki böyle davranıyor sana?
Yok hayır hiçbir şey yok. Her şey açıktan açığa meydanda yani.
Allah Allah.
Amacı ortada geçsin, rezil olsun bu.
Niye bir baba bunu istesin?
Diğerleri de ortada zaten. Biri sokakta geziyor bunun ablası. Ona da sahip çıkmamış, abisine de sahip çıkmamış. Bu adam nasıl bir adam yani? Bir baba bilmiyorum Seda abla.
Şimdi Hatice'nin ablası da güzel bir evlilik yapmaya kalksa ne güzel.
Aynen çok güzel olur.
Tabii ki.
Ben de gurur duyarım ablam için yani.
Ama Hatice'nin ablası şu an sokakta geziyor Seda abla. Durumu çok kötü. İstanbul'da sokakta keşke de bulabilsem sahip çıkarım.
Bak şimdi.
Keşke bulabilsem sahip çıkarım Seda abla. O kadar da aradım.
Ba- babasının yapması gerekeni sen söylüyorsun.
Vallahi ben bak bu haldeyim. Kalacak yerim olmadığını dair e, yine de bakarım yani. Bir kız çocuğu yani yazık günah sokakta kalır mı Seda abla? Elimden geleni yaparım ben Allah için yani ne olacak?
Efendim Nuran.
Ee, ben inanamıyorum. Bir baba evladına bunu nasıl söyler? Baba sarıp sarmalar, kucaklar, varsa da saklar. Ben öyle gördüm, öyle biliyorum. Ben eşimin ağzını dikerim, dikerim. Böyle bir şey söyletmem evlatlarıma.
Bizimkiler açığımızı ortaya döker ama sen doğru konuşuyorsun. Bizimkiler yani kapatmaz. Böyle ortaya dökerler.
Ben gördüğüm kadarıyla Hatice çok böyle kendi halinde sessiz, sakin, çok hanım bir kız.
Evet. Evet. Çok.
Başka şey yapsaydım bunlara yaranırdım ama.
Nasıl? Katılıyorum.
Keşke Seda abla İstanbul'u bilsem, İstanbul'u bilmediğim, e, bulurum vallahi bulurum. İstanbul'u bilsem bunun ablasını bulurum gider. Sahip çıkarım yani Allah için yani ne olacak? Kız sokaklarda kalıyor yani yazık günah.
Annemiz ayrı yani babamız bir onlar.
Üvey ablası yani.
Öz baban.
Hı hı.
Baba bir.
Kıza neler yapmış Seda abla, söylemeyecek şeyler yapmış.
Baba bir, anne ayrı.
Baba, baba, babanız aynıysa öz ablan senin.
Öz sayılıyor öyle. Hı hı. Öz sayılıyor.
Öz ablan. Anne ayrı olunca üvey. Tabii. Öz. Allah Allah ben...
A- ayrısı falan var yani aynı şey yani kardeş sonuçta.
Çocuk değil, İsmail'den değil diyor ya Seda abla. Yani sizden bir ricam, ben de bir test istiyorum bunu kanıtlamak için. Yani o kadar namusuma leke getirdi ki benim. Ben utandım yani ya.
Kimsenin yüzüne bakamıyoruz Seda abla biz.
Bu çok üzücü.
Bizi arıyorlar diyorlar ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu, yani bunu senin, ben sana inan, inanıyorum, inandığım için söylüyorum. Bunu senin istemen bile çok üzücü biliyor musun?
Yani herkes arıyor ki İsmail çocuk senden değil mi? Ya öyle bir zoruma gidiyor ki.
Bak şimdi. Vallahi üzücü. Şimdi bir kız bunu niye söylesin?
Benim ailem kabul ettiydi, tam edecekti, bunların yüzüne yine etmiyor.
Şimdi bana göre senin baban senin evlenmek istediğin adama karşı başını eğdi.
Vallahi Seda abla bu olmasaydı ben daha kötü olurdum ya. Aralarda gezerdim yani ben. Ama onların inadına test de yaptıracağım yani. Kimdenmiş o zaman görecek, utanacak, yerin dibine girecek. Gerçi onlarda utanma da yok ama.
Üf, Hatice, Nuran'ın söylediği gibi seni görüyoruz yavrum, hanımlığını görüyoruz. Yani buradaki benim bütün çocuklarım zaten, hepsini görüyorsunuz. Bağırsalar da, çağırsalar da çok normal, neler yapıyorlar, üstlerine geliyorlar. Yoksa hepsi pırıl pırıl kendi hallerinde.
Vallahi kimseye zararımız yok Seda abla. Kendi elimizdeyiz.
Arada gezseydim sahip çıkarlardı.
Kendi elimizdeyiz biz burada.
Ama arada olmadığım için o yüzden sahip çıkmıyorlar.
Ama bak Nuran ablan biraz önce ne dedi? Ben dedi Hatice'nin annesi olsam o babasının dedi ağzını dikerdim konuşamasın diye dedi. Yani benim çocuğuma dedi böyle bir şey söyleyecek. Ama annen de çekiniyorsa, korkuyorsa Hatice'm.
Annem çekiniyor. Annem zaten bizim için çekiyordu orada babamın kahrini. Şimdi benim kızım var, kızım için oturuyor orada.
Kızı da alamıyorsun.
Kızımı da alamıyorum.
Evet.
Vermiyorlar da, göstermiyorlar da.
Derdimiz bir tane de ki Seda abla. Kızını da göremiyor.
Yok biz artık burada her şeye inanıyoruz, görüyoruz çünkü yaşıyoruz. Bir tane daha yavrumuz geldi, babam kızımı, çocuğumu vermiyor diye. Vermiyordu, vermedi. Alamadık da biliyorsunuz. Buraya geldi, kendince sebeplerini sıraladı, gitti. Alamadık hatırlayın. Kız da gitti.
Babası o iddiaya attıysa gelsin yani Seda abla buraya. Test de yaptıralım yani ne olur bir test yaptıralım Seda abla.
Evet, Hatice diyor ki madem ki babamın böyle iddiaları, ithamları var, gelsin bakalım buraya. Karşıma gelsin, benim alnım açık diyor. Ben bu testi yaptırırım diyor. Gelsin, benimle kozunu paylaşsın.
Evet. O zaman ne diyecek? Yani söyleyecek lafı olacak mı, olmayacak mı?
Vallahi
Çok ayıp ama Seda abla yaptı. Ya herkes arıyor ki çocuk İsmail senden değil mi? Bu nasıl kelime ama?
Kimsenin yüzüne bakamıyoruz Seda abla. Oteldeyim, hiçbir yere çıkmıyorum. Dışarı bile çıkmıyorum. Utancımdan hiçbir yere çıkamıyorum yani.
e, o zaman bu sizi rahatlatacaksa yaptırın.
Biz yani Allah'a havale ediyoruz Seda abla kendini.
Yaptıracağım.
Yaptıralım.
Yani yanlış anlama Seda abla, siz yaptırmazsanız bile ben kendim yaptıracağım.
Yaptıralım.
Ama yanlış anlama, özür diliyorum seninle.
Biz yaptırırız.
Yani siz yapmazsanız ben kendim yaptıracağım.
Estağfurullah çocuğum.
Bunu kanıtlayacağım. Kanıtlayacağım ama.
Hatice'nin babası öyle bir iddia ortaya attı ki bu İsmail'i biraz eksiye düşürdü. İsmail haklı. Şimdi bir delikanlı olarak sokağa çıkamıyorum diyor. İnsanların ağzı torba değil ki büzesin. İnsanlar arıyorlarmış, çocuk senden değil mi? Ben e, tabii ki Hatice yaptıracağız, bize düşer bunu yaptırmak. Ama ne acı değil mi çocuklara bunu yaşatmak şimdi? Niye bunu yaşıyorlar bu çocuklar? Niye yani?
Hatice'nin babasına demişler ki ne, kızına sahip çıkma. Hani büyükleri demiş ki kızına sahip çıkma demiş. Sokağa koy demiş. O da sokağa koyuyor. Büyükleriyle dediği için. Hani diyor ya Seda abla büyüklerimden izin aldım bağlandım diyor ya. Büyükler de demiş ki Hatice'yi sokağa koy, kapıya koymuş.
Büyükleri bile yani bizim aileyle konuşmuyorlar. Neyin ne olduğunu biliyorlar.
Ha.
Hiç kimse konuşmuyor.
Hep iyi niyetimizden kaybettik valla Seda abla. Kötü olsam yani kazanırdım.
Ama ben sadece şunu biliyorum. Ben de kötü şey beni başlarının üstlerinde gezdirirlerdi. Sadece bu kelimeyi söylüyorum. Yapmadığım için de zaten bu durumdayım.
Ben karşıyım Seda abla. Kötü ne kadar kötü şey varsa hepsine karşıyım ben. O kızı yine bulayım Seda abla. Şuradan dışarı çıkayım yine göreyim yine sahip çıkarım. Götüm tedavisi neyse hepsini yaptırırım ben kızın. Elimden geldiği kadar yaparım yani ne yapayım Seda abla. Yazık günah.
Efendim Safiye.
Ya Hatice'nin durumu gerçekten çok üzücü. Bir de Hatice zaten çok küçük yaşta bir evlilik yapmış.
Evet.
Belki ailenin zoruyla, belki isteyerek onun, o konuyu bilmiyorum ama babanın böyle yapması, Hatice dönüp dolanıp hangi yola düşerse düşsün gelip benim kapıma gelecek şeyini yapıyor. Ee, düşüncesini yapıyor. Hatice de düzgün bir insan buldu. Karşısına güzel bir çocuk çıktı. E, evet şu an hamile. O bunu hazmedemiyor bence. Hatice'nin düzgün bir yaşama kavuşmasını
Fatma Hanım'ın kızını kıskanıyor dediği belki de o.
belki de. Çünkü İsmail çok düzgün bir çocuk. Ailesi de e, kabul etti zaten.
Şimdi Hatice İsmail'den önce nikahsız bir evlilik geçmiş başından. Ee, bazen böyle ev ortamlarından kızlar kendini kurtarmak için e, çok özür dilerim e, ilk eşini tenzih ederek söylüyorum. Kimse de incinmesin, tanımıyorum etmiyorum. Hani e, belki amiyane bir tabir olacak ama denize düşen yılana sarılır var ya, sırf şu ortamdan çıkayım diye kızlar gidip böyle hata yapıyorlar. Daha da büyük hatanın içine düşünüyorlar, düşüyorlar. Ama bakın Hatice ne diyor? Yani ben gideyim orada sokaklarda sürüneyim, onların daha işine gelir. Yani mutlu bir yuva kurayım.
Merak etmesin yani o kapıya göndermem Hatice'yi hiçbir zaman. O sokağa da düşürmem. Nefes aldığım sürece Seda abla bunu hiçbir zaman kimse muhtaç etmem.
Ama sen, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen, sen sağlam bir delikanlısın. Senin yerine başkası olsaydı Hatice'nin yanından babası böyle bir iddiada bulunduğu an kalkıp gitmişti. Bunu lehine çevirdi.
Gitmem Seda abla sonuna kadar yani elini tutacağım yani.
Ya.
Sonuna kadar. Ama Seda abla
Sedam ilginç olan da
Bir dakika dur Safiye.
her gün ağlıyor yani istiyor. Hiç nikah çıkmamış yani Seda abla nikahımı çıkarsın yani falan diyor. Çıkarır mı acaba Seda abla diyor. Ben de diyeyim biz Seda ablaya güvendik geldik yani nikahımızı çıkaracak diyor. Çok istiyor yani Seda abla. Düğünden önce nikah yani.
Öyle şey de yok ya. Nişan olacak, kınası olacak. Öyle yok. Biz, biz her şeyi yapacağız. Yeter ki siz sırt sırta verin. Efendim Safiye.
ilginç olan da Hatice'nin kızına bu kadar sahip çıkıp Hatice'ye göstermemeleri. Aslında bu görüşte bir baba al kızını başına ne hale gelirsen gel deyip yollayabilirdi.
Hayır. Hatice'yi istiyor.
Hatice'yi geri istiyor zaten o.
Tabii.
Hatice'yi geri istiyor.
Yani daha sen benim yanımda çekeceğim var.
Çocuk...
Gel buraya diyor.
Evet.
Seda abla.
Daha bitmedi diyor Safiye.
Evet.
Hat
Yani Hatice de İsmail'e dört elle sarılıp e, içi rahat edecek.
İşte e,
Evet Şadıman.
Seda Hanım, Hatice'ye bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Çok kafamı kurcalıyor. Kızım, anne baba öz mü?
Evet.
Öz annem babam.
Evet.
Böyle bir şeyi nasıl yapabiliyorlar sana?
Yapıyorlar Şadıman'ım, yapıyorlar.
Yazıklar
Neler
Yapıyorlar işte.
olsun yani.
gördük.